Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere tutsak etme büyüsünü anlatacağım. Tutsak etme büyüsü, kişiyi tutsak etmek için yapılan bir büyüyü bozmak için yapılır. Bu yaptığımız işlem sizi tamamen temizler ve kimseye biat etmemenizi sağlar. Daha sonra kendi haklarınızı kendiniz istediğiniz şekilde sağlayabilirsiniz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde tamamen sıkıntı problemleriniz hepsi ortadan kalkacaktır. Ayrıca ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan ulaşan tüm kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şirinlik muskasını hazırlayacağız. Şirinlik muskası insanların arasında güzel görünmeniz için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yazıldığında herkes size güzel görünür ve herkes de hoş görünürsünüz. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde istekleriniz yerinize gelecektir. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından, burada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname baktırmak istiyorum diye yazarsanız herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalında sizleri bekliyorum.